Hepinize selam lililerim, bugün kpop idolü olmak için gerekenlere bakacağız. İlk önce yaşınız. Yaşınız eğer 21 yaşından küçükseniz katılabilirsiniz. 17 yaşına kadar sizi alma şansları yüksek ama 18 yaşından sonra katılacaksanız çok yetenekli olmanız gerekiyor. Beyaz tenli olmalısınız, 50 kilonun altında olmalısınız, gözleriniz biraz çekik olmalı ama değilse de üzülmeyin, onlar makyaj hileleri kullanarak bunu oluşturabiliyorlar. Sesiniz, vokaliniz ve rapiniz güzel olmalı, bu şirketten şirkete değişir. Eğer JYP şirketine başvurmayı düşünüyorsanız rap ile katılmanızı tavsiye etmem çünkü JYP şirketi vokale önem veriyor. Ama YG şirketine giderseniz hem vokal hem de rap ile katılabilirsiniz. Ses ile katılırsınız, şarkı söylerken enstrüman çalmanız size artı puan kazandıracaktır. Bir diğer önemli şey ise güzel olmanız. Ama çok çok güzel olmanıza gerek yok, eğer çirkinseniz onlar estetik yaptırıyorlar. Bu yüzden endişelenmeyin. Eğer benim gibi renkli gözlüyseniz artı puan alıyorsunuz. Videom bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.